Kırklareli Belediyesi Şubat ayı olağan meclis toplantısı Belediye Meclis Başkan Vekili Adem Sevim başkanlığında gerçekleştirildi. Düzenlenen toplantıda gündem maddeleri görüşülerek karara bağlandı.
Evsel katı atık maliyet hesabında ise sağlık ocakları bağımsız bölüm başına maliyetlendirdiği göz önüne alındığında iki bin yirmi beş yılı çeşitli ücretler tarifesinin on sekizinci maddesinde yer alan muayenehane üzerinden değerlendirilmesi ve aylık ücretlerin üç yüz elli T L olarak belirlenmesi konusunun görüşülmesi.
Aile hekimlerinin ücretlendirilmesiyle ilgili iki bin yirmi dört mali yılı evsel katı atık ücret tarifesinde aylık beş yüz T L üzerinden belirlenmiş. iki bin yirmi beş mali yılında ise altmış üç nokta bir yüzde oranla artışla birlikte sekiz yüz on altı T L aylık bedel üzerinden fiyatlandırılmıştır. yirmi yedi Ekim iki bin on tarih ve yirmi yedi bin yedi yüz kırk iki sayılı resmi gazetede yayımlanan atık su, altyapı ve evsel katı atık ta-, bertaraf tesisleri tarifelerinin belirlenmesinde uyulacak usul ve esaslara ilişkin yönetmeliğe istinaden Temizlik İşleri Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan iki bin yirmi beş yılı evsel katı atık tarife raporu incelendiğinde ise sekiz yüz on altı T L aylık aile hekimlerinin ücretlendirilmesi sağlık ocakları bağımsız bölüm başına olduğu görülmüştür. Dolayısıyla aile hekimleri doktor başına alınacak ücretin toplam sistem maliyetine herhangi bir yükü olmayacaktır.
Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Belediye meclis üyesi olarak bize gelen bazı konuları tabii ki burada dillendirmek zorundayız. Şöyle bir konu benim önüme geldi. Belediyenin hafriyat alanı olarak gösterdiği yere ne tür hafriyatlar dökülüyor? Bu konuyla ilgili başkanımızdan bir sonraki toplantıda e, bir takım bilgiler talep edeceğiz. Yani hafriyatın dışında başka tür atık var mıdır, atılıyor mudur? E, bu konuyla ilgili bir bilgilendirme yapılırsa yoktur diye tahmin ediyorum ama vatandaşın bize ilettiği konular arasında olduğu için burada dillendirmezsek olmaz. Vatandaş daha sonra bunu bize soruyor. E, bu konuda bize bir açıklama yaparsa bir sonraki toplantıda e, hem halkımız aydınlanmış olacak hem de biz de bu konudaki görevimizi yerimize yerine getirmiş olacağız.